Hepinize selam arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyorum. İkinci bölümündeyim. Evet. Şimdi bu bölüm kısa sürebilir çünkü tablet, ay, telefonumun şarjı az. Şöyle hemen bu bölümde evimi bitireceğim. Bitirmeyi düşünüyorum. Bir dakika. Ben bir köyden bir meşale almalıyım. Ama ve siz de beni dün attığım birinci seride çok mutlu ettiniz. Bayağı izlendi. Bayağı güzel abone geldi. Yani bana göre güzel geldi abone. Ama bunlar sizin sayenizde oldu. Çok teşekkür ederim. Tavuğu alayım. Alayım ben. Neyse. Bana şey gerek. Ne gerek? Bir şey diyeceğim, ben ne alacaktım? Ha, meşale. Meşale. Çekil bakayım. Bu ev artık karanlık. Meşalemi alma. Çekil. Yine 50 tane kapılı olan eve gelmişim. Bu köy çok kötü köy ama neyse, en azından köy. Köy dedin köy gibi olmuş. Çok değişik bir şey dedim. Şunları toplayayım. Ya video uzun sürmesin. Uzun sürmesin diye hemen ben bir bütün meşaleleri toplayıp sizle olacağım. Neyse arkadaşlar, sonradan toplarım. Ben bir evimin alt kısmını bitireceğim de benim evim ne taraftaydı? Ha, şu taraflardaydı. Siz merak etmeyin arkadaşlar, ben bulurum. İğrenç bir köydü. Arkadaşlar benim evim de şu taraflardaydı. Hayır hayır hayır, burada da değil. Ha, orada gördüm, odunları gördüm. Buraya toprağa şeyle koyarak benim evim olduğunu kanıtlayacağım. Burada olduğunu. Bence çok mantıklı. <laughs> Evet, meşaleleri elimize alalım. Doğru, Java'da oynamıyorum.
Horlayanı da bayılırım çünkü ben de horlarım.
Şöyle bir tane taş kazacağım. Evimizin alt kısmını dün videoda seçtiğimiz gibi, dünkü videoda seçtiğimiz gibi oraya alt kısmı şey yapacağım. Erzak alanı yapacağım. Oraya bir sandıklarla dolduracağım.
Elmaslarımı falan koyarım. Tabii bulabilirsem. Tabii ki de bildiğiniz gibi amacımız oyunu bitirmek. Bu seri bayağı bölümlerle oluşacak. Söz veriyorum ki size her gün videosunu atacağım. Ama yarın geç gelecek. Çünkü yarın okula gidiyorum ve ben öğrenci olduğum için yani normalde öğrenci olmak istemiyordum aslında. Ama öğrenci okuluna yazdırmak zorunda kaldık. Niye mi? Çünkü diğer okul depremden zarar gördüğü için tefik sıraya verdiler. Ondan dolayı öğrenci oldum. Ondan dolayı akşam 6'da 6.30'da döneceğim için eve ve ödevler de olacağı için ben sizin için de yapacağım. Anne kim? Anne ben videodayım.
Ya beşik kertmesi ne olacak lan? Sen sus baba. Baba susar mı? Beşik kertmesi falan beni ilgilendirmez.
Kim ki?
Kapalı şeyler yapıyorsun. Zaman değişti.
Alt kısma doğru inelim.
Değil, hiçbir şekilde evlenemem. Anlaşıldı mı? Allah'a ısmarladık.
Anne telefonu çalıyor. Arkadaşlar. Anne telefonun çalıyor.
Oğlum bakıver.
Nerede lan? Efendim Güner dayı.
Ne yapıyorsun canım?
Bir şey yapmıyorum.
Neredesin?
Evdeyim. Başka nerede olabilirim?
Gezmelerde olabilirsin.
Gezmelerde değilim. Sen neredesin?
Kim var? Kim var?
Annem var. Bir de kapıda birisiyle konuşuyor ama kimle konuştuğunu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun lan? Evin erkeği sen değil misin?
Evet.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmem.
Ya bilmem diye bir şey var mı ya?
Bir dakika. Anneme vereyim mi?
Ver bakalım.
Tamam. Arkadaşlar. Biraz uzun, biraz değişik oldu çünkü telefon aradı, kapı çaldı. Ondan dolayı biraz özür dilerim. Ya fazla özür dilerim. Özür dilerim. Diyemedim. Neyse.
Benim gözlerim kör değil. Aa, vallahi bu oğlan çıldırtacak beni. Çıldırır bana ne? Ben o kızla evlenmem diyorum. Evlenmem. Evlenmem ya, beğenmedim sonra değil ha.
Hop.
Nasıl beğenmezsin be oğlum, gül gibi kız. Ne gülü be, ne gülü, deve dikeni deve. Benim bu işe aklım ermedi hanım.
Hop.
Rica ederim baba, lütfen bu meseleyi kapatalım. Aa yetti be. Çünkü kızı koynuna alıp yatacak olan benim, siz değil. Anladınız mı? İşte o kadar. Allah Allah.
Ya bir kalp bir kalp canım gidiyor ama.
Doğurdun be, doğurdun.
Dün onu yaptı Hakan.
Hop Allah.
Şimdi niye bu kadar sesi geliyor bu kadar? Oğlum kız şunu.
Ne?
Şimdi oraları sileyim dedim.
Tamam anne.
Aşağıdaki kadın geldi diyor aşağıya su akıyor. Ya bir şey kullanmıyorum diyorum. Yıkamadım diyorum. O tuvalette kullanmıyoruz. Pis su akıyor diyor.
Neyse arkadaşlar.
Pis su akıyorsa biz benden mi gizli canım, Allah Allah.
Devam edelim biz. Arkadaşlar bugün de aksilik tuttu çünkü dün iş yerindeydim annemin.
Bir üstte de var. Şimdi karşı komşu da diyor sadece senden gelecek diye bir şey yok diyorum. Üst katta var.
Ondan dolayı kolayca çektim çünkü annem de uyuyordu.
Kullanmıyorum diyorum. O klozeti kullanmıyoruz. Ne bileyim.
Hop.
Ya yok ya, işimi gücümü bitireyim, uzanayım, rahat edeyim diyorum. Geri geliyor.
Hemen.
Gel yap.
Baya baya da yapabildik.
Gel yap. Hadi bekliyorum.
Alt kısmına dolduracağız daha. Taşla.
Tamam.
Hemen baya.
Ya.
Baya iyi oldu bence şimdi.
Hangisi? Ali Ferci.
Bir dakika.
Kefçi miydi oğlum?
Abi.
Oğlum kefçi miydi, Ferci miydi?
Ha, Tahir Kefçi.
He?
Tahir Kefçi.
Tahir Kefçi.
Tahir Kefçi. Tahir değil.
Yok canım, sağ olasın.
Tahir. Aa. Abi ben bunu Craftsman'da yapabiliyordum ya. Niye şimdi yok? Bunda yok. Çok saçma. Bu arada arkadaşlar ben Craftsman'da oynuyorum. Çünkü onda da her şeyler var ama onda daha zor oynuyorum ben. Akşam oluyor. Hı. Lan kapı bitti. Aslında ben bunun hepsini oduna çevirsem. Hiçbir şey ne olur ki. Arkadaşlar bu gece ava çıkıyoruz. Bir dakika abi. Ben de envanteri koru açık mı? Envanteri koru. Açık değilmiş. Lan açsana. Hah. Açık. Elimde eşyalar gitmeyecek. Çünkü çok korkuyorum. Hop neyse evimin <laughs> pek evde sayılmaz ama ben evimin içinde uyuyayım. Hadi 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 hadi. Uy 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 hadi dan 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 postana ha. Demek ki postanaymış. Neyse. Bence şimdilik güzel oldu. Ya bir taş toplamaya gideyim ya da odun toplayalım. Çünkü aklımda güzel planlar da var. Dur.
Ben ay çok acıkmış karakter. Hiç de yemek yemiyoruz. Ben de bilgisayar oynamaya daldığım için arkadaşlar ondan dolayı biraz geç gelmiş olabilirim. Yani video çekmeye. Ben ya da arkadaşlar bu bölümde bu ilk kısmı bitireceğim ya. Nerede bizim maden neredeydi? Abi taş kazmam da kırılacak ya. Aa, dur lan burada maden varmış. Aa dur kömür de var. Dur dur. Ay demir de var. Dur demirleri al, demirleri al. Güzel. Bu madeni de işaretleyeceğim saman koyarak. Lan. Film de biraz kızgınmış. Lan. Amcacım ayıp oluyor ama. Aha. Aha. Hop. Allah. Kendini. Hop bu kadarmış. Tamam şu demirleri de alalım. Kendimize set de yaparız.
Şu aşağıdaki kadın gene geldi. Su akıyor dedi. Bir daha o tuvaleti kullanma. Şimdi ev sahibini de aradım. Dedim abi kullanmıyoruz dedim. Kadın tutturmuş pis su akıyor diye.
Hop.
Karşı komşu da dedi söyledi.
Taş toplayacağım buradan da arkadaşlar bu arada.
İlla senden gelecek diye bir şey yok. Belki üstten geliyordur. Teyze siliyorum diyorum. Kadın anlamıyor. Top top iki kişisiniz diyor. Birini kullanın diyor. Neyi kullanıp neyi kullanmayacağımı sanki ona soracağım. Ev sahibi dedi oraya dedi bir tesisatçı yollayayım dedim. Şu an Hakan yok evde. Siz yarın olmazsa gelin diyor dedim.
Hop. Şöyle bayağı bir taş toplayacağım. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ay dur şu demirleri birlikte toplayalım. Ben videoyu şimdi durdurayım. Allah bitmiyor. Kömür gibi. Hayır. Bu kim şimdi ya? Hangi dayım? Ya bu kazmıyor ki. İlla. İlla yapacağım. Abi çok korkuyorum ya. Video çekerken de şimdi beni de bozmasınlar. Hani ona söyle benim videomu benim video çektiğim aklımda olsun.
Git odana o zaman.
Aa doğru. Arkadaşlar bu ne? Bir odama geleyim dedim. Çıkana bak. Uy, botu düştü. Botu mu var? Botu. Ya üstümde alamıyorum.
Üstüm dolu. Şu an kendi odamdayım arkadaşlar. Şu ipi at, botu giy. Al. Artık altın botum var. Neyse. Ben videoma devam edeceğim arkadaşlar. Taşları toplayayım. Öyle. Arkadaşlar. Bulduğum yere bakın. Birkaç kömür topladım. Meşale koydum da mağara buldum. Bunlar ne? Oy, daha fazla demir. Daha fazla demir. Üst üste iki mağara. Çok iyi bence. Çok şanslıyım. Bir anda karanlık bir yere girdim. Meşale de aydınlatmıyor. Ananı. Hayır hayır, indirme. Arkadaşlar ben buraya biraz dikkatli olmalıyım. Enderman var. Enderman'e çok dikkat etmeliyim. Ya şunu bir kazayım, alma. Abi çam sakızı mübarek. Baksana şuna. Hadi şu demirleri de. Ah. Şunu hayır hayır. Yok lan zaten. Neyse arkadaşlar. Bence bir üst, bence bir yukarıya çıkalım. Biraz daha toplayayım. 3. bölümde biz bu mağarayı keşfederiz. Belki mineshaft de bulabiliriz. Belli olmaz. Aa dur. Üstüm doldu. Aç lan. Tamam. Bir yukarıya çıkalım abi. Ananı. Enderman ışınlandı. Arkadaşlar özür dilerim onu dediğim için ama çünkü korktum. Bence aa sen nereden geldin Cici? Bunu şimdi Cici koyalım. Bir dakika lan, ben kör müyüm bu demiri görmemişim? Ne geldi lan? Neyse boş ver. Yorum mu geldi yoksa? Yok boş ver. Bu ne? Depolama alanı bitiyor. Neyse arkadaşlar videoyu yarın devam ettireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada bilerek yaratıcıda bırakıyorum. Bakın böyle. Görüşürüz. Bay bay.